Günaydın. Bugün e, sizleri benimle bir çalışma günüme getiriyorum. <laughs> Bugün sizleri benimle bir gün çalışmaya davet ediyorum. E, bugün normalde ben uzaktan çalışıyorum ama bugün hep birlikte bir kafede buluşup birlikte çalışalım dedik. O yüzden şimdi minibüs bekliyorum. Minibüsten metroya aktarma yapacağım. Sonrasında metrodan da başka bir metroya <laughs> aktarma yapacağım ve sonunda ulaşmış olacağım kafeye. Sonrasında sizlerle sizlere çekerim. Az önceki videoda pek konuşamadığımı fark ettim çünkü hala uykum var sanırım, <laughs> bilmiyorum. Aslında erken de değil çok ama sabah çok erken kalktım. Biraz gereksiz oldu o benim için bence ama olsun. Şimdi hala minibüs bekliyorum. Yani anlatamadıysam diye tekrar anlatayım. Biz normalde uzaktan çalışıyoruz. Şimdi böyle bir günlüğüne dedik toplanalım birlikte aynı yerden çalışalım. Ee, bir kafeye gideceğiz. Levent tarafında. Şimdi ben buradan bir minibüse bineceğim. Minibüsten metroya, metrodan da diğer metroya aktarma yapacağım. Onları zaten hep çekerim size. Selam. Şimdi biz geldik, oturduk, bir şeyler yedik. İlk kez tanıştık. O yüzden biraz konuştuk hep birlikte. Şimdi sizinle de iş arkadaşlarımı tanıştıracağım sırayla. Öncelikle Sercan'la başlayacağız. Evet.
Merhaba.
Sercan, izleyicilerime selam ver. Kendini tanıt. <laughs>
Ee, benim adım Sercan. Herkese selamlar. Abone olmayı da unutmayın. <laughs> Böyle mi deniyor?
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın. <laughs>
Patronumuz geç kaldı bu arada. Onu şeyiz, buradan izliyorsa ona söyleyelim.
Evet, biz bekliyoruz burada.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Yani öyle. Abone olun ama hemen.
Evet, şimdi de Bahadır'ın yanına geldik. Bu da Bahadır. Kendini tanıtabilirsin.
Merhaba ben Bahadır. Ee, ne diyeyim? <laughs> Opalıyım.
<laughs>
Karadeniz değil lan, Laz Şahin. Ee, abone olun yani, bilmiyorum.
Evet, evet, <laughs> evet abone olun.
bir Temmuz bu hafta ona imkansız.
Şimdi öğlen arası verdik. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında bir toplantımız var. Toplantıya katılacağız. Sonrasında da tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Düzeltilecek. Bu bir madde.
Evet arkadaşlar, tekrar selam. Şimdi sizinle <laughs> patronumu tanıştıracağım. Kendini tanıtabilirsin. <laughs> Evet.
Ha, ben tanıtıyorum. Merhaba Şamil ben.
Evet.
elli beş.
<laughs>
Evet, ben tehlikeli sınıra yakınım yani. <laughs>
Biz de söylemedik ki.
Evet, söylemedik değil mi? Az önce bir ara muhabbeti geçti, o yüzden dedim ki acaba söyledik mi? Neyse, o zaman sıfırdan başlayalım.
Ben biraz daha büyüğüm artık.
Ben iki binliyim. yirmi iki.
Evet, Sercan en ufağımız, miniğimiz. <laughs> Bahadır.
Ben doksanlıyım.
Evet. Bu da patronumuz.
Ben seksen ikiliyim.
Evet. E, kendisi hep İngiltere'de yaşıyor. Şu anda bizim için geldi gibi bir şey. Böyle toplandık, oturduk bir yerde. Hem çalışıyoruz, işler hakkında konuşuyoruz. Günümüzü geçiriyoruz. Görüşürüz tekrardan. <laughs>
Dondurması gelip burada diz çöküp tövbe istiyor.
Ben hiç karışmayacağım sen yani.
Evet, şimdi Caner. Caner şimdi bizi dünyanın en iyi dondurmacısına getirdi. Ekip olarak bir şeyler alacağız.
Dünyanın en iyi. Çok seviyorum şahsen buranın. Ama hı.
Ben de vişne yeşil elma alayım.
Şu neli? Şunlar neli? Şu ayın dondurması neymiş? Sade. Sa Badem.
Badem.
Ha. Ben olsun diyemedim.
Evet, deneyimlerinizi paylaşın lütfen. Siz neyle almıştınız Sercan Bey?
Ben badem ve çikolata aldım.
Hı hı.
Yedim.
Yani güzel, dondurma güzel.
Ya.
Yani biz gurmemizi tatmin edemedik ama
Sen ne düşünüyorsun? Hayır, çok iyi. Sadece daha önce bir tık daha iyisini yemiştim. Ama bu da gayet iyi. Tavsiye ederim.
ben beğendim ama seçenek sayısı çok azdı burada. Normalde çok daha daha çok yani.
Evet, şu an kanyondayız. Kanyondaki yerinde şey, buzdolabı küçüktü biraz. Şöyle hatta göstereyim. Küçük olduğu için de tabii çeşit sayısı az oluyor. O yüzden de bu az çeşit içinden seçmek zorunda kaldık. Sen neyle almıştın? Neyle aldın?
Karpuz limon.
Karpuz limonu tadınca o zaman yorumlarını bekliyoruz. Özellikle limonu. Karpuz herkes aldı ama <laughs> limon kimsede yok sanırım.
Limonu beğenmedim. Tavsiye etmiyorum.
Karpuz hakkında, karpuz hakkında ne düşünüyorsun?
Hadi ya.
Karpuz iyi ya. Karpuz sevdim.
Abi çok güzel.
Karpuz yememiştim daha.
Bu sorbe dondurma, süt yok bunun içinde.
Şimdi ayrıldık e, patronumuzdan ve Caner'den. Biz metro yolcusuyuz. Yavaştan biz de dağılıyoruz. Sonra zaten kapatırım ben videoyu.
Buradaki metrolar eski ama. Hep sesini çıkıyor. Ben çekeyim.
Yok.
Ben çekeyim.
Yok.
Bastım ya. Tam trende.
Neyse. O zaman iyi akşamlar.
Evet, son metro yolculuğum da bitti. Ekipteki herkesle ayrıldık. Şimdi hava çiliyor bayağı bir. Ve ben minibüse gideceğim. Sonra da bugün bitmiş olacak. Ama bugün bayağı yoruldum çünkü normalde evden çalıştığımız için böyle trafikle, insanlarla, otobüsle, minibüsle uğraşmadığımız için bu farklı bir deneyim oldu. Ama tatlı da bir deneyimdi. Güzeldi, eğlendik. Yedik, içtik, oturduk, sohbet ettik. Birbirimizi daha yakından tanıdık. Güzel bir deneyimdi. Zaten yine tekrarlayacağız bunu. Güzel bir gün geçirdik. Şimdi de artık eve.
Teşekkürler.